on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Askerî Müdahalesi ve Sonrası. Nedenleri: bin dokuz yüz yetmiş dokuz ila seksen yıllarında siyasi amaçlı faili meçhul cinayetlerin gerçekleşmesi Abdi İpekçi, Nihat Erim. T B M M'de birçok turun ardından yeni bir cumhurbaşkanı seçilememesi, Konya'da şeriat içerikli Kudüs mitinginin yapılması, dış ticaret açığı, döviz darboğazı, işsizlik ve ekonomik sıkıntıların artması, sağ-sol gerginliğine dayanan siyasal ve toplumsal şiddet olaylarının yoğunlaşması. Türkiye'de yaşanan bu gelişmeler Genelkurmay Başkanı Evren liderliğindeki ordu mensuplarının on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü devlet yönetimine el koyması sonucunu doğurmuştur. Müdahale sonucunda Süleyman Demirel'in başbakanı olduğu hükümet görevden alınmış, T B M M lağvedilmiş, anayasa yürürlükten kaldırılmış ve Türkiye siyasetinin yeniden tasarlandığı bir askeri dönem başlamıştır. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen üçe kadar devam ve on iki Eylül dönemi olarak anılan bu dönemde siyasi partiler kapatılmış ve parti liderleri yargılanmışlardır. Böylece demokratikleşme süreci bir kez daha kesintiye uğramıştır. Askeri müdahalenin ardından Milli Güvenlik Konseyi M G K oluşturulmuş, Evren de devlet başkanlığı görevini üstlenmiştir. Bülent Ulusu başkanlığında oluşturulan Bakanlar Kurulu da çalışmalarına başlamıştır. Ayrıca bu dönemde Profesör Doktor Orhan Aldıkaçtı başkanlığında kurulan komisyonun hazırladığı anayasa, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yedi Kasım bin dokuz yüz seksen ikide halk oyuna sunularak kabul edilmiştir. altı Kasım bin dokuz yüz seksen üçte yapılan seçimlere Anavatan Partisi, N A P, Halkçı Parti ve Milliyetçi Demokrasi Partisi M D P katılmış, seçimler sonucunda birinci olana N A P Özal başkanlığında tek başına iktidara gelmiştir. bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yıllarda koalisyon hükümetleri ile bunalımlar yaşayan Türkiye Özal iktidarı ile ülke yönetiminde siyasi, ekonomik ve toplumsal alanda köklü kararlar almıştır. Soru ve cevaplar. birinci on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri müdahalesinin nedenleri nelerdi? bin dokuz yüz yetmiş dokuz ila seksen yıllarında yaşanan siyasi cinayetler. T B M M'de bir cumhurbaşkanı seçilememesi, Konya'da şeriat içerikli Kudüs mitinginin yapılması, ekonomik sorunlar ve dış ticaret açığı, sağ-sol çatışmaları ve şiddet olayları. İkinci on iki Eylül müdahalesi sonucunda ne oldu? Süleyman Demirel'in başbakanlığındaki hükümet görevden alındı. T B M M lağvedildi. Anayasa yürürlükten kaldırıldı. Türkiye'de bir askeri dönem başladı. üçüncü on iki Eylül dönemi ne kadar sürdü? yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen üçe kadar, yani yaklaşık üç yıl sürdü. dördüncü on iki Eylül döneminde siyasi partilere ne oldu? Siyasi partiler kapatıldı ve liderleri yargılandı. beşinci askeri müdahalenin ardından hangi kurum oluşturuldu? Milli Güvenlik Konseyi M G K. altıncı on iki Eylül sonrası devlet başkanlığı görevini kim üstlendi? Evren. yedinci Bakanlar Kurulu kimin başkanlığında oluşturuldu? Bülent Ulusu. sekizinci bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ne zaman halk oyuna sunuldu? yedi Kasım bin dokuz yüz seksen iki. dokuzuncu bin dokuz yüz seksen üç seçimlerini hangi parti kazandı? Anavatan Partisi N A P. onuncu bin dokuz yüz seksen üç seçimleri sonucunda kim başbakan oldu? Özal.